Hıncımızı alamadık heriften.
Oh.
Aşk bir hatıradır
Hmm.
Hadi bir biyo yapalım ya.
Diyorsun. Hadi yapalım.
Bir gün unutsam bile hatıran yeter.
Çatı mı garaj mı?
O hatıran
Çatı çatı.
hatıran yeter.
Dipçikleri hazırlayın. Süngülerinizi takın.
Oraya yine az olur ya. Haritanın sonu çünkü ta en son.
Ya şu uçak düşüyor ya.
Uçakta on dört kişi kaldı zaten. on üç kişi, on iki.
Onun enkazında bir şey var mı acaba?
Kanka o tarafa doğru yüzdüm de enkaz gözükmüyor orada.
Oo, gelen var.
Diyelim ki var, ne olacak kanka?
Az dedim ya amına koyayım, şuna bak.
Bakalım dövdün mü onu?
Ağzına sıçtım onun. Sike sike öldürdüm onu.
Oğlum armor yok mu ya?
Bu ne lan? Hiçbir şey yok etrafta.
Aman koyayım, armorum yok.
Alt kata giriyorum.
Bir alta indim. Biri bomba gibi bir şey hatta paraşüt geldi çatıya.
Beyler beyler beyler.
Olur amanın sana da.
Biri daha var ama. Biri daha var ama.
Oğlum ben niye dondum ya? Bir türlü takıldım. Aa, Onur bitirdi onu.
Bunker attılar.
Bankara mı düştün lan?
Galiba adam var. Pinkledim. Biri daha geldi.
Bu ne lan? Herifi görmeden vura vura öldürdüm lan. Hiç görmedim ama.
Bak burada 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 bak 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 burada. Sık şuna sık şuna, ben kendimi kaldırıyorum.
Lan Onur solundaki kendini kaldıramıyor
Oğlum silah.
Ananı.
ama. Düştü mü lan? Neyse o da sahilde kendi.
Herife uçayım dedim. Herif camdan döndü, bir şey attı bana orada. Bıçak attı, ne yaptı?
Haberler kötü gençler.
Bıçak attı bana ya. Herifin tam üstüne atlıyordum.
Haberler çok kötü.
Ne oldu?
Serkan abi beş kilo almış.
beş kilo yap.
<laughs> O yüzden kötü. Bu el bin olmaz.
Erkan abi ikiden sonra senin bırakman lazım biliyorsun değil mi? <laughs>
Şu da altı. İki kişi işaretledim size.
Bir tanesini de ben aldım.
Az önce bin altı yüz kilo sıfırdı. Şimdi bin yedi yüz kilo altı kilim var.
La vurun şuna. Tayfun.
bin yedi yüz demek.
Ah be. Kırıktı biliyor musun? İpne benim süpremeyi almış ya.
Nasıl kırık Onur?
Adam iniyor.
İki tane mermi attım düşmedi.
Adam indi. Es geçti. Hadi be. Bir tane daha vursam alıyordum.
Nerede? En alt katta mı?
Çatı dolu çatı. Çatıda iki takım vardı.
Okan gitti.
Biri birini yedi üç kişi var şu an tam çatıda. Emrah, e, U A V'm var.
Abi olana inanamayacaksınız. Kutuyu açayım derken ipe zip zipline'a tırmandı. Ananı sikeyim.
İpneler nerede amına koyayım ya.
Şemikhal'de loadout çektiler.
Çatıda dedik ya size be.
Aa sana geldi Tayfun.
Yavaş yavaş.
Düş artık ananı sikeyim, düş artık. Kaç tane vuracağım? Kaç tane vuracağım?
Nerede?
Orospunun doğurduğu,
Çatımızda
Şemikale
atlattığı piç.
muhtemelen.
gitti. Şemikale gitti.
Herkesin loadout'u.
Çatıda çatıda çatıda. Ah.
Çatınızda iki kişi var beyler.
Hadi be. Çatıda iki kişi çömelmiş bakıyor orospu.
Lan!
Demeyin neyse ya. Ben çatıda olduklarından az çok biliyorum da abi gezinmeyin, görüyorlar sizi.
Bak burada Emrah. Merdivenin altında. Arkanda arkanda.
Ah, <laughs> göremedim kanka. Mouse'un şeyi klavyenin kenarına geldi ya.
Şey,
Abi çatıda adamlar, boş verin, onlar şey yapmayın. Göstermeyin. Avantajlı adamlar.
o değil, beni sniper başka yerden sniper aldı beni.
beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi ben oraya nasıl ineceğim?
İnme. Başka yere git.
Adam kaldırıyor lan orada biri. Tayfun.
Ya nerede?
Bakayım load, load.
Tam orada bir yerde. Orada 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 orada.
Solunda sniper var solunda.
Bekle, oradan çıkacak ha gaz gelince.
Tayfun.
Aa gidiyor. Şemikale doğru gidiyor.
Allah loadout'u çektim.
Emrah ne? Orada nerede?
Paraşüt mü geldi?
Emrah loadout'unu alsana oğlum.
Kanki uçacağım da. Birini down ettim tabancayla. Tayfun bitirsene onu.
Nerede?
Loadout'un yanında. Eğer bittiyse.
Aman. Loda'da biri daha indi, biri daha indi, biri daha indi.
Ses var. Lan pezevenk.
Abi silahsız gitmek istemiyorum.
Arkam, arkamdaymış, dipçikleye dipçikleye aldı beni. Tam loadout'ta. Ve kötü haber, ben yedi yaptım.
Onun içinden geçtim.
Ya ben orada olduğunu bilmiyorum hiç. Adama sıkarken pıt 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 ses geliyor. Meğer herif bana vuruyormuş dipçikle. Amına sıçtım. Yukarıda.
Loadout'a biri indi beyler.
Lan Allah cezanı.
Ben indim ama biri de sıkıyor oradan.
Su kulesine indi bir tanesi.
Emrah şunu alsana.
Su kulesine indiler ha, dikkat. Ha bak orada.
Bu kulesi.
Lan vuramadım herifi. Bir tane bile denk gelmedi amına koyayım.
Nereye gitti lan o? Sen, ben de vuramadım, daha dibimdeydi.
Gençler sağlı gidelim mi? Sağlı sağlı.
Dur alanı verecek şimdi, ona göre gidelim.
Tünele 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 doğru.
Tamam gidebiliriz. Abi yukarı çıkın.
Yo.
Şurada adam. Az destek olun be.
Hani nerede?
İş, işaret attım ya bir de.
Nereye kanka?
Kurşunum kalmadı ya.
Tam şurada.
Oğlum nasıl bir sniper atıyor ya. Gel kanka.
Anasını sikeyim, gözümde yıldırım patladı.
Aa geldi.
Aldım ipneyi, aldım.
Tamam ben kaldırıyorum telefonu.
Bakan.
Öyle çekim.
Yine bakan var, yine bakan var sanki.
Bakıyorlar.
Abi tünelden gireceğiz oraya. Başka çaresi yok gençler.
Abi yürüyün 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 yürüyün. Tayfun yürü. Serkan abi neredesin?
Geldim.
Bak tünele girmek üzereyim.
Aha mortal. Amanıza koydum şimdi.
Hadi.
Tüneldeyim. Geldiniz mi?
Soldan giren oldu lan şurada. Lan benim kur kurşunum yokmuş ya.
Abi bir munition bulmamız lazım ya.
Aynen.
Şu armorlu munitionlardan yok mu kimsede?
Vallahi bende adam çağırma var.
Bende de var adam çağırma. Açın kutuları, kutulardan çıkar ya.
Üstümüzde iki, iki kişi var.
Şimdi üste mi çıkıyor?
Bir ev açtım.
Beni takip edin abi.
Bekleyin. Ses var.
Yürüyor arkamızda ha.
Gelsenize. Beni takip edin. Beni Serkan abi gel buraya.
Geliyorum dur.
Ser- Tayfun, Serkan abi gelin abi.
Gelin abi.
Çatıdalar bunlar ya.
Ya anlayamıyorum ki sesi aşağıda mı yukarıda mı amına.
Yukarıda abi yukarıda.
Kanka yukarıda yukarıda. Gel gel gel. Gelin abi gelin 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 yürüyün. Şu alana doğru bir gidelim.
Bronz verdi. Ay bu nasıl işte.
Çıkın abi şuraya. Niye çıkamadım?
Lan.
Yukarı çıkacağız mı?
Bilmiyorum ki.
Serkan abi gel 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 gel. Gel.
Bence yukarı çıkalım.
Bence de.
Geliyorlar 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 zaten.
Serkan abi yavaş abi yavaş. Şu tropiyi kursanıza ya.
Adam kaldı ama bana geçti lan.
Aa orada orada bizi bekliyorlar. Bizi bekliyorlar. Karşıda kanka.
Ananı sikim, ananı sikim, ananı sikim, ananı sikim. Geliyorlar, ben kendimi kaldırıyorum.
Kapıyı kim kapattı lan?
Ben kapattım adam kalsın diye de.
Allah razı olsun.
Ben aşağıya bakıyorum. Aşağıdan gelebilir.
Adamı çok kırdıydım da onlar yukarıda.
Onlar avantajlı beyler, çıkamayız.
Onlar...
Benim sesim de kalmadı.
Yok gittiler lan.
Yatmışlardır oğlum, gider mi onlar?
Ben düştüm diye basabilirler.
Bak oraya, bak oraya.
Ben merdivene bakıyorum.
Gelemedim. Termitledim.
Abi arkalarından çıkmak istiyorum ya.
Bunlar var aşağıda.
Abi yandan gidelim ya. Oradan bekliyorlar artık bizi, belli zaten.
Bak bir şey diyeceğim.
Şu arkadan çıkış yok muydu ya?
Şöyle dönüp dolaşıp böyle gidelim.
Bak şurada merdiven var ama
Heh işte o merdivenden çıkmak istiyorum ama çıkar.
gazda şimdi oraya çıkarsak öksüreceğiz. Adamlar uyanacak bizim geldiğimize.
Sağda ses var burada. Üste şimdi üstte.
Beyler karşıya geçtim ben.
Tam şurada üstte adam.
Sen bir darla kanka üstü.
Göz- Görüş yok ki.
Düştü oradaki. Serkan abi bitir onu. Tam önünde.
Burada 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 burada.
Buranın üstünde de
Ah be. İçeri girdi. Adam çağırma hele, benim çağırın.
Wipe oldu onlar. Wipe oldu. Tamam.
Beyler bunker, bunker attılar.
At, açtırmıyorlar şey diye.
dur adam gördün mü?
Abi çağırdım ben çağırdım.
Ah siktir. Serkan abi arkandayım. Bıraktın gittin beni.
Tayfun.
Havada vurdular.
Heh. Sal kendini Onur.
Ee, tamam.
Abi oyun bizde. Az sakin olun.
Üstümüzde biri var bak.
Daha ne oldu?
Bana vermedi.
Beyler adam burada.
Oğlum tek kişi lan.
Ha.
Tamam sakin.
Sanki
Bak şurada.
adam bak
Aha adam.
Adam çağırdı amına koyayım ya.
Tamam havada vuracağız havada.
geldi.
Biri daha indi, biri daha indi.
Nerede bu amına kodumun oğlu ya?
Aldınız mı onu?
Öldü oğlum. Ölme ihtimali, yaşama ihtimali yok.
Ben bende adam çağırma var. E, ilk düşeni çağıracağım hemen.
Bende de var.
Bu ip ne şu arada?
Kafasından vurdum onu. <laughs> Oğlum dokuz kill yapmışım lan.
Amına kodumunun oğlu.
Bir tabuyu daha yıktık.
Serkan, a- Serkan abi rekor kırdı. on kill'de o gitmiş zaten. Serkan abi şeytanın bacağını kırdık herhalde.
Galiba.
Vallahi.
Ben çok rezalet oynadım.
Önemli değil sağ ol. Gençler ben müsaade istiyorum.
Adam.
Tıraş ol, tıraş olacağım.
Yok mu lan?
Var.
Artık çocukları yıkayacağım kanka.
Yine kaldı böyle amına koyayım.
Yani zirvede bırakayım bak.
Tamam. Zirvede bırak bakalım. Harbiden saat kaç?
Çocukları falan yıkayayım.
Aynen bence zirvede bırakalım.
İyi geçti.
Saat geç oluyor. Burada sabah kalkamayacağız.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz kanka.
Şovumuzu yapalım. Sonra çıkalım.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz beyler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler gençler.